Kur'an-ı Kerim neden laikliği emrediyor? Laiklik, peygamberlik bittiği için Allah adına bir kitleyi kimse yönetemeyeceğini söylemektedir Kur'an-ı Kerim. O kitleden vekalet alıp kitleyi ancak o suretle yönetebilirsiniz. Yani serbest seçim yapıp kadına ve erkeğe seçme ve seçilme hakkı vererek onları da yönetime dahil etmeniz gerekiyor ve kuvvetler ayrımı sistemi ile bu demokrasiyi bu şekilde inşa etmeniz gerekiyor diyor Kur'an-ı Kerim. Ve laiklik olmadan Allah ile aldatmayı durduramazsınız. Laiklik olmadan din özgürlüğünü temin edemezsiniz. Çünkü laiklik olmadan sadece bir dine izin verirsiniz. Bu da Kur'an-ı Kerim'in din özgürlük ifadesine aykırı bir kavramdır. Çünkü Bakara suresinde ne diyor Kur'an-ı Kerim? Dinde kesinlikle baskı, zorlama ve tiksindirme yoktur. Ve bunu ancak laiklik ile temin edebilirsiniz. O yüzden laiklik dinin temel taşlarından bir tanesidir. Bunu Emeviler işte o İslam'ın beş şartının içinden çıkardılar. Bu kendi politik şahsi hesaplarına göre ve İslam dünyasını şirki tanıtmayarak maalesef bu şekilde yani insanların imanlarını şirke batırdılar.